Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çiçek ve bitkilerde saksı derinliğinden bahsetmek istiyorum. Bu konu verim açısından çok önemli. Bu yüzden ben de sizlerle fikirlerimi paylaşmak istedim bu derinlik konusuyla ilgili. Öncelikle bodur gülümüze bakıyoruz. Derinliği on dokuz santim. Hemen yanında biberimiz var, o da on altı santim civarında. Bu bahsettiğim yükseklikler ilerleyen dönemlerde başımızı ağrıtabilecek yükseklik. Sık sık saksı değiştiren biri olarak şu anda çok sorun olarak görmüyorum ama siz eğer saksılarınızı çok sık değiştirmiyorsanız ya da saksılarınızı hiç değiştirmiyorsanız baştan buna önlem almalısınız. Anlatacağım içeriklerden sonra videonun sonlarına doğru size bir saksı önereceğim. Önereceğim bu saksıyı seçerken öncelikle ekonomiyi ön planda tuttum. Pahalı olmamasına özen gösterdim. Ekonominin yanında bir de bütün çiçeklerinizde ve bitkilerinizde kullanabileceğiniz bir saksı olmasına da dikkat ettim. Yani bu kadar önemli mi diye sorarsanız evet, bence saksı konusu bu kadar önemli. Bitkilerin özellikle kök kısmının ilerlemesi açısından derin saksıların önemi büyük arkadaşlar. Yüksekliği olmayan saksılar gerçekten sizin emeklerinizi, şahsi kanaatim olarak söylüyorum, emeklerinizin boşa gitmesine, çoğu zaman veriminizin de çok düşmesine sebep oluyor diye düşünüyorum. Yani şu an piyasaya bakıyorum mesela, derinliği on iki santim, derinliği on beş santim olan uzun uzun saksılar var. İnsanlar da bunları yan yana mesela biber ekerim diye alıyor. Ama derinliği on beş santim olan bir saksıya biber, domates ekmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yani eğer benim gibi hele saksıda değiştirmeyi sevmiyorsanız, yani uğraşmak istemiyorsanız baştan en kötü ihtimalle saksınızın derinliği yirmi beş santim olmalı arkadaşlar. Benim kendi görüşüm bu. Tabii ki yorum bölümünden siz de görüşlerinizi paylaşıp kişisel tecrübelerinizi ya da sorunlarınızı da yazabilirsiniz. Önereceğim saksı bu saksı değil. Bu saksıyı örnek olarak, e, size göstermek istedim. Saksı yirmi çarpı yirmi beş ebatlarında, yani çapı yirmi, yirmi beş santimde yüksekliği olan altı numara bir saksı. Görüyorsunuz, kalemi koyduğumda drenaj kısmında da herhangi bir sıkıntısı olmayan bir saksı. Verim konusunda da bu saksıyla ilgili herhangi bir problem yok. Yalnız şöyle bir durum var. Yani bu saksı artık bence limitte bir saksı. Yani yirmi santim yüksekliğiyle yirmi santim yükseklik bizim çiçek ve bitkilerimiz için aslında limit yükseklik. Mesela bir beş litrelik damacanayı alıyorum. Kaç santim? yirmi bir santim. İşte çapı da on beş santim. Zaten damacanayı ekmeniz çok sıkıntılı birçok sebze ve çiçek için. Yani zaten görsel olarak da bir albenisi yok. Ama damacananın şeffaf olması zaten başlı başına bir sorun. Burada da bir yoğurt bidonu gösteriyorum. on altı santimlik çapı, on altı santimlik de yüksekliği var aşağı yukarı toprak açısından.
Yoğurt aldığınızda mesela çöpe atmak yerine pet şişe yerine bunu değerlendirebilirsiniz. En azından tam şeffaf değil, yarı geçirgen bir yapısı var. Görsel kaygılarınız varsa tabii kullanmayacağınız bir şey. Bu videoyu hazırlarken bir yandan da fide ekiyorum. E burada da daha önce videosunu da sizlerle paylaştığım sıvı gübre karışımını oluşturdum. Yeni dikeceğim fidelerimde de bu sıvı gübreyi kullanacağım. Gelelim esas mevzumuza, önereceğim saksıya. Estetik bir saksı değil biliyorum ama en azından yüksekliği oldukça iyi. Benim kesinlikle tavsiye edebileceğim bir saksı. Hatta bu önereceğim saksının daha da derinleri var. Daha da derinleri satılıyor. İşte saksımız da bu. Bu bir üretim saksısı. yirmi beş santim yüksekliği var. on sekize on sekizde ideal bir kare alanı var. Ekim alanı var. yirmi beş santim yükseklik kesinlikle on altıdan, on sekizden, yirmiden çok çok daha iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz biberi de zaten on sekiz santimlik saksıya ekmişim ama biberin de değişim zamanı gelmiş tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.